Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte yeni e, bir kutu açılışı yapacağız. Bugün e, başlıkta da gördüğünüz gibi resmini de koymuşumdur zaten. Bir kulaklığımızın açılışı var. Eski kulaklığım bozuldu. Bu yüzden ben de yeni bir kulaklık alma e, şeyinde bulundum. Ve Magnus iki miydi? Öyle bir kulaklık sipariş ettik. Yaklaşık olarak şu anda iki yüz on lira falan, o civarda bir şey. Bunu açacağız ve e, mikrofon testini vesaire yapacağız. Siz de görmüş olacaksınız eğer almak isteyenler varsa. Hemen kutu açılışına geçelim. Laf fazla uzatmayalım. Hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Direkt kutuyu yine bir tornavida falan bulacaktım aslında da. Tornavidaya şey yapınca ondan sonra tornavidayla mı açılır? Amık yazıyorsunuz şeye. O yüzden tornavidaya gerek yok. Şöyle hiçbir şeye zarar vermeden açmayı çok seviyorum böyle. O yüzden yavaş yavaş, sakin sakin. Şimdi önce laylondan kurtulduk arkadaşlar. Bir de böyle bir poşet koymuşlar. Bundan da kurtulduk. Şimdi kutu bu şekilde önümüzde arkadaşlar. Tamamdır. Bundan da bir kurtulabilirsek. Tamamdır. Şimdi kutumuzu da açtık arkadaşlar. Şu şekilde bir kutu, yeşil bir kutusu var. Ben bunu buradan bu şekilde aldım. Kutunun içinde başka bir kullanım kılavuzu falan filan bir şeyler var. Yine bir bunda ne yazıyor bakalım hemen. Türkçe kullanım kılavuzuymuş. Bu vidalı şeylerini falan nereye takacağınızı gösteriyor galiba. Ha, yedi nokta bir mi olup olmadığını şey yapıyorduk. Burada yedi nokta bir yazıyor arkadaşlar zaten. Alırken de birazcık tereddüt etmiştim. Başlıkta hiç yedi nokta bir falan yazmıyordu. Arkadaşlar yanında bir hediye göndermişler. Gamepower yazan böyle bir çok sert bir e, yapış, yapıştırıcı gibi, yani çıkartma gibi bir şey. Ondan sonra bunu da şöyle kenara bırakalım.
Ya hay amına koyayım ya. Hiç beceremiyorum şunu açmayı, var ya kafayı yiyeceğim. Evet, tamamdır. Bu da sert bir tutucu. Arkadaşlar şöyle kulaklık şu anda elimizde. Ee, şu kafa bandı çok esnek gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda buralarda sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Baya baya yumuşak. Yani mikrofon kısmı uzunluğunu söyleyeceğim. Uzunlukta yaklaşık olarak bir buçuk parmak boyunda. <clears throat> Esnetmek istemiyorum. Şu kadar esnetsek yeter. Zaten bir kafa boyu bu kadardır. Yanlarda ayarlaması var diye biliyorum. Ayarlaması nasıl oluyormuş? Siktir et, çekip kırmayalım şimdi. Neyse, önemli değil. Başka göstereceğim. Ha, burada ses açıp kapatma gibi, hani sesini azaltıp yük-, daha da yükseltme gibi hemen kulağınızın arkasında bir şey var. Onun dışında hmm, girişler şeyi bu şekilde normal, e, jack girişli bir tane de U S B var. U S B büyük ihtimalle mikrofon için falan değil ya da kulaklık için değil, direkt R G B için. Şu yan taraflarında R G B'ler var. Yanıp sönüyor falan. Onun için büyük ihtimalle bu. Diğerleri de normal kulaklık için. Şimdi, e, bilgisayara bunu takacağım ve kulaklık mikrofon testini yapacağız. Ve kulaklıkla da hani nasıl ses geldiğini ben size orada söyleyeyim. Oraya geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda, e, yeni incelediğimiz mikrofondan duyuyorsunuz sesimi. Ses kalitesi bu şekilde, yani, e, ne kadar iyi ne kadar kötü siz karar verin ama benim, e, tahminlerime göre ve incelediğim sonuçlara göre bence yeterli seviyede bir kulaklık. E, şu anda ama şöyle bir sorun oldu. Yine, e, satın aldığımız şeylerde her zamanki gibi bir sorun çıkıyor. Bunda da bir sorun çıktı. Şimdi bu, e, kendi sitesi. Trendyol'dan aldığımız satıcı bu. yüz doksan dört liraya fiyatı düşürmüşler. Ben aldıktan sonra şansımız artık. Kulaklık bu. Aynısı zaten incelediğimiz. Şimdi aşağı doğru iniyorum. yedi nokta bir, e, ses mevcut mudur?
Şimdi adam da demiş ki evet yedi nokta birdir. Bu kulaklık yedi nokta bir mi? Önce bunu şey yapalım. Şimdi burada, e, Gamepower'ın kendi sitesinde Magnus V iki aldığımız kulaklık. Zaten burada da böyle yazıyor. E, Gaming headset diyor. Aşağı doğru iniyorum, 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 iniyorum. Fotoğraflar zaten doğru. Şimdi burada, e, bir kulaklıkla karşılaştırma yapılmış. Yeni çıkan bir kulaklıkla. Şöyle yan tarafa geçtiğinde kulaklıkları karşılaştırıyor zaten farklılarıyla. Şimdi şöyle <laughs> elli metre bunların hepsini geçtim. Bakın yedi nokta bir desteği son. E, hayır demiş. Ya yok. yedi nokta bir yok bunda. Bakın bu programa zaten tıkladığımda tıkladığımda yedi nokta bir U S B bağlı değil diyor. Ben şu anda tüm U S B'lerini bağladım. yedi nokta bir değil. Bakın burada da yazıyor zaten. Yani bunu satıcı arkadaşlar galiba yanlış biliyor. Ben de gittim, ee, soru sor kısmından bir soru yazdım. yedi nokta bir sorularını evet demişsiniz ama ne yazık ki yedi nokta bir değil. Ne yapmam gerekiyor? Bu şekilde yazdım. İade talebi, talebi oluşturup iade edebilirsiniz yazmışlar. Ben de bu şekilde iade edeceğim. Arkadaşlara yine de teşekkür ederim ama, e, bence bir, e, sattıkları ürünü daha da inceleme şansları olursa daha iyi olur. Bu şekilde hem insanları mağdur etmezler hem de kendileri uğraşmamış olur. Bu yüzden düşük bir puan verdim. Kendilerine kusura bakmasınlar. Arkadaşlar video bu kadardı. İsteyen, e, alabilir, isteyen de almaz. Kendi tercihiniz. Ama, ama ben size şöyle bir, e, şey söyleyeyim. yedi nokta bir ile oyun oynamak bir de stereo kulaklıkla oyun oynamak arasında çok büyük farklar var. Bir yedi nokta bir ile oynayın, bir de stereo ile oynayın. Fiyat arada yüz T L oynuyorsa yüz T L'yi ben veririm dersiniz yani. Bence iki yüz T L'lik bir kulaklık değil, iki yüz elli liralık bir kulaklık alın ama yedi nokta bir olsun. Daha ucuzları da var bu arada. yedi nokta bir olup da yüz seksen liraya falan da kulaklık bulabilirsiniz. Birazcık araştırmanız gerekiyor. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yine de hani videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.